Bir şey diyeceğim ya. Siz gerçekten böyle artık şey yapıyor musunuz hala? Şaşırıyor musunuz böyle birileri ünlü olunca falan? Ben artık mesela bende hiç şaşırma yok. Hani böyle bu tarz ünlüler olunca böyle insanlar kandırılıp bir yerden böyle hani prim sağlanınca bir şeyler yapılınca. Ben hiç artık böyle bana böyle ekstra bir durum gibi gelmiyor ya. İlk başlarda böyle bir garipsiyordum. Ya Allah Allah nasıl oluyor ama falan yapıyordum. Sonra alıştım yani. Baktım bu dünya böyle yürüyor. Ajitasyon abi. Ajitasyon. Bak size taktik. Eğer yap, kendinizi yedirebiliyorsanız, yapabiliyorsanız, ben yapamıyorum kardeşim. Ama yapabiliyorsan sen durma yani beş dakika öyle bekleme. Git yap ajitasyonunu. Kedi köpek gibi takıl yani. Yapacak bir şey yok. Ay, tabii bunu da ben söylemek şeyindeyim. Mecbur, e, bunu da söyleyebilme hakkına sahibim. Yapacak bir şey yok. Yani sen oraya çıkıyorsan eğer, nasıl ki prim alıyorsan anti yorumlarda, karşı yorumlarda alacaksın tabii ki elbette. Yani bir tava nasıl o hale getirilir ben aklım almıyor yani. <laughs> Bildiğin sürrealizm akımı ya. Hani o başka bir şey yani. Hani orada bir çalışma, bir sanat. Belki de çocuk sanatçı. Belki de yemek yapmak yerine adam bize sanat yapıyor ya. Sanat gösteriyor, bir sanat gösteriyor ya adam. Hakikaten lan ben hiç böyle düşünmemiştim ha. Adam sanatçı abi. Adam bize çok güzel şeyler gösteriyor. Vallahi. Harika. Yani o şey hele çaydanlık, çaydanlık yani gördüm öyle şok oldum ya, paylaştım Rigmo'dan da, sayfadan da, Facebook'tan. Abi enteresan ya. Enteresan yani onu böyle lazerle falan kesmen lazım. Yani onun oradan kırılma ihtimali başka türlü o ya. Yapamazsın ya. Helal olsun. Yani çok garip ya. Enteresan. Bir de şimdi hikayesine baktım. Ablasının mutfağından şey yapıyor. Lan madem ablanın mutfağı güzel, niye gidip onunkini kullanmıyorsun bunca zamandır? Ya çocuğa bir şey demiyorum. Neyse. Takılsın. İyi, helal hoş olsun. O mesela başkası titer zaten. Hani bu işler böyledir arkadaşlar. Ortada güdülecek bir koyun varsa çobanlar değişir. Koyunlar güdülür kardeşim. Bak. Bu cümle aslında her şeyi anlatır. Ortada koyun varsa o koyunu güderler. Bu kadar basit. Yani öyle yok işte bu böyle yaptı, ajitasyon yapıyor, namussuz, şerefsiz. Yok kardeşim, yemeyecek. Öbür öküzlerde, koyunlarda güdülmeyecek abicim. Güttürmeyecek kendini. Anlayacak, açık gözlü olacak, çakal olacak. Bu çocuğun suçu değil, başkasının suçu değil. Jet Fadıl'ın suçu değildi. Cem Uzan'ın suçu değildi. Şeyin işte Tosuncuk, Tosuncuğun suçu değildi. Yani bütün dola, dolandırıcıların, kaç tane dolandırıcı varsa hiçbirinin suçu değil aslında. Hepsi bu dolandırdıkları kişinin ürünü. Bütün dolandırıcılar dolandırılanlar var olduğu için varlar. Dolandırılanlar, dolandırılabilenler olmasaydı zaten dolandırıcılar var olamazdı. Öyle bir şey ortaya çıkmazdı. Yani önce dolandırıcı oldu, sonra birileri dolandırılmadı. Önce, önce dolandırılmaya potansiyeli olan insanlar var oldu. Ondan sonra diğer insanlar bunları dolandırdı. Diğerleri onların bu şeyini, açıklıklarını, zayıflıklarını kullandı.
E bu nasıl oluyor? Tabii ki duygu. Duygu. Duygu çok tehlikeli bir şeydir zaten en başta. Duygu mantığın içinden, mantık işin içinden çıkınca abi bu saçmalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Hormonlar ele alınca böyle. Ya yok işte geçmiş, anılar, kıyaslamalar ki genelde empati yönlü oluyor bu. İşte empati yapıyor aa falan kem küm. Ya, ya bende de olsaydı ya şöyle aklımda ya Rabbi falan hani vardır ya mesela. Küçükken biz yapardık böyle Konya'da Monya'da. Böyle işte engel benim aklımda ya Rabbi, aklımda ya Rabbi derdik mesela. Bize de aynısı olmasın falan diye. Ama o bu kadar samimiyetsiz bir şey olduğunu çok sonra anladım. Yani ne demek yani biz bize olmasın aklımda. Ulan adam yani nasıl diyeyim? Ya bu çok e, bencilce bir şey. Değil mi yani? Bence bence öyle yani aklımda ya Rabbi. Aklımda. Bunu söylememizin sebebi hani bizim de başımıza gelebilir. Çocuğumuzun da başına gelebilir. Bilmem neyin şeyinin de başına gelebilir. O yüzden yani. Ha şu yüzden değil yani. Mesela bu adam böyle yaşamış, var olmuş bir şeyi var. Ama böyle bir sorunları da yaşıyor falan. Hani onun adına ah böyle keşke onun mutlu olsun istersin. Ah be keşke böyle olmasaydı falan. Ve bunun için böyle bir e, mantıkla, böyle bir yola çıkışla insana karşı üzülme yok. Benim de başıma gelebilirdi. Veya çocuk veya alay edersem çocuklarımın da başına gelebilir diye bir üzülme var. İşte bu çok samimiyetsiz bence. Yani bu samimiyetsizlik ya cehal, cehaletten gelen bir şey. Neyse konuyu dağıtmayalım. Aslında e, benim burada bu Taha Aymaz mı Aydan mı bilmem ne bu konuyu açarken insanlara biraz sövesim var <laughs> ama sövmeyeceğim tabii ki. Çünkü ne yapalım onları da böyle olmuşlar yani yapacak bir şey yok. Bencil, ufak, dolandırılmaya müsait, kandırılmaya müsait. Orta, orta, orta çağ insanından yeni döneme, teknoloji dönemine denk geldiği bir şeyi yaşıyoruz yani öyle bir coğrafyadayız. Yani maalesef gerçekleri konuşmak gerekirse. Ki ha, burada şey demek istemiyorum hani böyle şeyler falan çok iyi değil yani. Avrupa Avrupa maalesef iyi. <laughs> Yani maalesef diyorum çünkü insanın morali bozuluyor <laughs> onları görünce. Ama mesela ben Amerika Amerika görüyorsunuz yani onlar da tırt. Uzak Doğu falan zaten hiç uzak dur yani. Uzak Doğu. Ben zaten her zaman derim abi. Türkiye'nin en güzel şeyi Uzak Doğu'nun ya Uzak Doğu diyebilmek. Uzak. Uzak Doğu. Bırak uzakta kalsın. <laughs> Uzakta kalsın Uzak Doğu abi. Hani bu şey olaylarından falan demiyorum yani. Korona olaylarından falan demiyorum yani. Bu arada. Her neyse. Bu insanlara arkadaşlar sinirlenmeyin. Alışın.
Bu e, bu tarz kişiler her zaman değişebilir. Ben sadece kısa, kısaca özetle bunu söylemek istiyorum. Bir şey yani söylemek istediğim, asıl anlatmak istediğim şey bu. Bu tarz insanlara kızmayın. Çocuğun da üstüne gitmeyin bence. Benim kendi fikrimce. E, tabii ki insanlar gidecek. Benim hitap ettiğim kişi sayısı belli. Onlar da muhtemelen çok fazla takmıyordur bunları ama. Yani siz yani çok takmıyorsunuzdur. Ama yine de ben düşüncemi söyleyeyim. Bunların üzerine çok gidilmemesi lazım. Bu çocuğun üzerine çok gidilmemesi lazım. Çocuk sadece bir fırsatı değerlendirmiş. Girişimci. Helal olsun. Kendi yöntemi, kendi tercihidir. Yapıyorsa, yapabiliyorsa iyidir. Yapıyor. Belli bir potansiyel var. Bu potansiyeli değerlendiriyor. Zeki, zekice, güzel. Diğer yönleri tartışılır. Diğer her şey tartışılır ama e, bu konuda çocuğa bir şey demiyorum yani. Olabilir. Olmasa başkası yapar. Bu tarz şeylerde dediğim gibi şahıslara kızmanın bir anlamı yok. Şahıslar gelir, şahıslar gider. Ama koşullar değişmediği sürece sonuçlar değişmez. Koşulları sağlayan şeyler de ne? İnsanların kendisi. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu konuda söylemek istediğim bu kadar. Çok yani aslında bir öfkeliydim bir ara. Niye öfkeliydim? Bu insanları yani ins- insanlara öf- öfkeleniyorum ben. Yani akşam işten gelirken biraz düşündüm oranları falan yaptım böyle ama kızdım. Yani geçiyor, çabuk geçiyor öfkemde. İnsanları da artık çok böyle fazla öfkelenmiyorum. Ya bu artık onları da böyle kabullendim yani. İlla öyle olmak zorunda değiller. Bırak insanlar aptal olsun yani. Her insan hakkı kafası çalışmak zorunda değil. Yani çok güzel bir şey de değil ayrıca. Yani kafan çalışsa ne olacak? Başlar ya, eğleniyorlar işte, zevk alıyor. Orada bir çocuğu görüyor. O çocuğu kendi yerine koyuyor. Bencil, evet. Bencil. Yani öyle yani çok umurunda değil yani <laughs> bence açıkçası. Ki bence problem de değil. Bu senin için problem veya benim için problem. Bizim için problem. Ya biz problem olarak bakıyoruz buna. Böyle kızıp bencilsin, bilmem nesin, aptalsın, cahilsin. E o mutlu. <laughs> Yani bu işler böyledir arkadaşlar yani. Çok biz bence kıskanıyoruz biraz insanları. Kıskandığımız için tepki veriyoruz. Yani o adamların zevk alması hayattan, mutlu olması ıvır zıvır şeylerden, saçma sapan şeylerden. Ya bir Survivor izliyor atıyorum. Çılgın ya, çılgın zevk alıyor. Ya ben o zevki ancak bir konsere gidersen falan. Hani eşik başka eşik yani, bir de zor. Veya ne bileyim başka şeyler lazım. Yani Rigmo C C ile ilgili bir şeyler lazım. Bir şeyleri mutlu edebilmesi için veya başka bir şey yani. Hani adamların mutluluk eşiği daha düşük abi. Bu çocuğu izliyorlar, takip ediyorlar. Onu ünlü ediyorlar. Mutlu oluyor adam. Ee, bu arada e, şey söyleyeceğim ama şimdi bu saate kadar muhtemelen zaten beni kızlar dinlemez. Ya de, tıklayan yanlışlıkla tıklamıştır. O da bu, bu dakikaya kadar dinlemez. Ee, bir şey diyeceğim. <laughs> Bu Instagram mesela bu şeyin falan, bu çocuğun Instagram şeyi falan muhtemelen popülasyonu yüzde seksen yüzde doksan arasında bir kadın popülasyonu yüksektir. Bu tarz şeyleri kadınlar çok fazla e, prim veriyor biliyorsunuz. O da neden kaynaklı onu da biliyorsunuz. Yani söylemek istemiyorum açıkçası ama maalesef erkekler aptal, kadınlar daha da aptal. Yani gerçekleri söylemek gerekirse. Yani kadın düşmanı değilim. Kadın hakları şey, ben gerçekleri söylerim. Düşündüğümü söylerim. Ee, kadınlar çok cahil ya. Hani çok. Çok yani genelden konuşuyoruz tabii. Üf, bık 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 araya şeyler gelmesin. Gerçi gelirse çok umurumda değil de. Kadınlar maalesef, kadınlarımız çok cahil. İlgi alanları çok kötü. Ee, ve sonra eşitlik, adalet arıyorlar. Böyle aranmaz kardeş. Yani sen yemek, oyuncak, ıncık, boncuk şeylerini takip ederek ee, ne bileyim kapasiteni geliştiremezsin. Ve ee, diğer şeyleri, daha yararlı şeyleri, daha pozitif bilimleri, e, bilim, sanat, felsefeyle ilgilenen insanları e, insanlara yetişemezsin. Onlarla eşitlik, adalet yarışına istersen girersin ama o savaşı kazanman biraz zor olur. Ama bunu da anlayamazsın. Çünkü aptalsın yani. Hani o yüzden yapacağım bir şey yok. Hani bu da benim rahatlığım yani. Ben söyleyebiliyorum. Yapacak bir şey yok. Uzun bir süre var arada. Ha, ilerleyen süreçte e, tabii ki bence geçecektir de. Ama daha çok var buna. Gerçekleri şu anki durumdan bahsetmek gerekirse buna daha çok var. Kadınlar genel olarak çok düşük I Q'ya sahipler. Maalesef. O yüzden işte böyle mesela yemekle ilgili mesela şeylerle ünlü olabilirsiniz arkadaşlar. Yemek memek yaparsanız, işte dikiş nakış yaparsanız, güzel sunumlar yaparsanız bunlarla ilgili. Eğer ünlü olmak istiyorsanız bunlara yönelin. Kadınlara oynayın. Kadınlar sizi ünlü eder. E, muhtemelen. Ha, bu arada bak her kadın için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bak çok böyle güzel kadın takipçilerim de var yani. İyi dişi takipçilerimiz var. Ha, onlara ayıp olmasın şimdi. Bu Skyrun'larım arasında da var yani. Seviyorum onları da, ayrı bir şey yani. Ben sadece düşündüğümü söylüyorum. Ben düşündüğümü söylerim. Kusura bakmasınlar yani. Kimse kusura bakmasın. Ne düşünüyorsam onu söylerim. Yanlış olduğunu iddia söylüyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Bana özelden söylemeyin. Uğraşamam. <laughs> Bir ara açarım bununla ilgili. Konuşmayı da yapabilirim ama şu aralar böyle şeyleri konuşmak istemiyorum ya. Ha, direkt çünkü şöyle bir şey olacak mesela bunları konuşursam da. Ee, maskülen e, gruplar, o aşırıcı gruplar destek vermeye çalışacak bana falan ama ben onları da <laughs> desteklemiyorum. Yani öyle bir şey de değilim. Hani bu çok, ben bunu çok problem çok yaşadım. Yani bazen mesela atıyorum etnik kimlikler üzerinden Fikirlerimi, yorumlarımı tam net olarak söylerim. Yani etnik kimlikle ama savunurum da. Savunduğum zaman P K K'lı oluyordum. İşte karşı çıktığım zaman faşist, milliyetçi bilmem ne kafatasçı oluyordum. Hani bir gün geliyor komünist oluyorsun. Bir gün geliyor yok işte liberal, liboş, miboş. Yani hani insanlar böyle sürekli atıyor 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 sonra ortada böyle kalıyorum. Böyle oğlum hayır lan sadece düşüncemi söyleyen biriyim ya. Hani beni sıkıca sarmana ve senin aynı fikirde olmamıza gerek yok yani. Öyleysek zaten beni takip etme ya. Aynı fikirdeysek beni niye dinliyorsun oğlum, sen salak mısın ya? Ben sana farklı bir şeyler anlatacağım. Sana ben farklı şeyler göstereceğim ki sana bir işine yarayabileyim. Adam oturuyor hep kendi fikirlerini dinliyor. Oğlum kendi fikirlerini dinleme lan. Farklı şeyler düşün. Farklı şeyler dinle zaten. Benim kesinlikle arkadaşlar size bu şu ana kadar dinleyen benim arkadaşlar ki bunu onay verecektir. İlla ki bazı konularda anlaşamayacağız. İlla ki ben sizden farklı şeyler söyleyeceğim. İlla ki e, farklı kutuplarda yer alacağız. İlla ki olacak bunlar. E, bu çok kötü bir şey değildir yani. Olabilir. İnsanlar farklı görüşlerde olabilir. Birbirimize sövmemize, itmemize hani şeye gerek yok yani. Tabii ki mesela senin siyasi görüşün, dini görüşün bilmem niye farklı olabilir. Ben seni gene kabul ederim mesela takipçimi. Benim için fark etmez. Ben de öyle kabul edileyim istiyorum. Yani benim de fikirlerim var. Ben fikirlerimi söylüyorum. Hani şunu şu konuda anlaşırsak eğer, hani karşılıklı olarak iyi niyetliysek, ben gerçekten iyi niyetli biri olduğumu düşünüyorum. Sen de iyi niyetliysen eğer farklı görüşlerde olabilirsin. Ama kötü niyetliysen ben kötü insanları çekemiyorum. Yani o elektrik beni çok etkiliyor. Hoşuma gitmiyor abi, anlıyorum yani. Hoşuma gitmiyor. Benim, benim benden de kötü elektrik alıyorsan sen de beni izleme zaten. Yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bu demek istediğim konu buraya nasıl geldi bilmiyorum ama demek istediğimi umarım anlamışsınızdır yani. Kadınlarla ilgili o dediğim kısım için özür dilerim. Arkadaşlar kadınlar çiçek. <laughs> Şimdiden <laughs> hani sıvayım hemen daha şey videonun sonunda özür dilerim falan böyle çık- çıkmışım mesela arkada böyle hafif karartılmış bir ortam, yukarıdan kamerayla çekiliyor. Ben böyle gözler karanlığa çökmüş. Arkadaşlar özür dilerim kadınlar hakkında söylediğim her şey için. Bilmem ne diye böyle çekim yapıyormuş. Feministler beni yakalamış. Hayal gücüme bak. Düşünsene öyle bir şey olduğunu. Değişik olarak. Normalde P K K, M K K'ya sempati benzeyen kekolar yakalanıyor, dövülüyor falan. Böyle video çekiyorlar ya. Etek giydiriyorlar bana falan. Hii. Makyaj yapıyorlar falan. <laughs> O zaman ünlü olurum işte. O zaman patlarız beyler. Yani uçarız. Yo, milyon tane izleniyor. Ben etekle yayın yapıyorum bundan sonra falan böyle. Ama böyle kılları da kesmeden. Gerçi çok fazla kıl yok mu? Neyse. Neyse bu muhabbet çok şeye sarmadan <laughs> görüşürüz diyeyim ben. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle ara sıra böyle eve geldiğim zaman yine böyle çekimler, video kesitler yapmaya devam edeceğim. Güzel videolar bizi bekliyor.
Söyleyeceğim ekstradan bir şey yok. Sizi seviyorum. Bu arada çok güzel yorumlar alıyorum. Ya böyle özelden özelden Instagram'dan böyle yazıyorlar. İşte abi seni çok seviyoruz falan filan. Çok seviyorum. Bilmem ne diye. Ben de acayip mutlu oluyorum. Ya ben de çok seviyorum. Gerçekten seviyorum ya. Hani hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Yani e, umarım böyle buluşabiliriz. Umarım böyle ger- gerçek hayatta da bir kavuşuruz. Muhabbet sohbet ederiz. Çay içeriz. Alkol alırız. Yaşınız tutuyorsa. Sohbet ederiz. Dertlerinizden konuşuruz. Kendi dertlerimi anlatırım. Ya çok güzel günler geçirebiliriz. Çok güzel anlar, çok güzel anılarımız olabilir umarım ileride. Ki olacak yani. Ben yani yaşadığım müddetçe bunu planlıyorum. Hedefim bu. O zaman da çok çok hoş olacak. Şu anda da çok iyiyiz. İyi, güzel eğleniyoruz. Ben bir şeyler aktarıyorum. Siz izliyorsunuz, yorumluyorsunuz. Hoş oluyor. Çok mutluyum sizinle birlikte olduğum için. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oo, çok güzel oldu lan. Çok iyi ya. Yok, bu sefer olmadı. <laughs>